Bir anlığına ışık hızının trilyonlarca katı hıza erişebildiğimizi varsayalım. Mesela saniyede 300 milyon metre değil de saniyede 10 septilyon, yani 10 trilyon kere trilyon metre, yani her bir saniye 1 milyar ışık yılı kat edebildiğimizi düşünelim. Ne olurdu? Öncelikle nedensellik gibi temel mantık yasalarını ihlal etmeye başlardınız. Mesela siz bir taşı cama fırlatmadan önce camın kırıldığını görürdünüz. Sonra taş elinizden çıkardı ve o cama ulaşırdı ve bunun gibi şeyler. Ama evrenin en temel yapı taşlarını alt üst etmeniz bir yana, bu müthiş hızınız sayesinde bir saniyede Eridanus süper boşluğuna, 9 saniyede evrende bildiğimiz en büyük kuasar grubu olan Herkül Corona Borealis büyük duvarına ve 13 saniyede Hubble teleskobunun meşhur derin alan fotoğrafında gözüken o galaksilere ulaşırdınız. 14. saniyede Hubble küremizin sınırlarına girerdiniz. Yani o noktada gözlediğiniz galaksiler dünyadan göreli olarak ışık hızında uzaklaşıyor olurdu. Ki Hubble küresini geçtikten hemen sonra göreceğiniz her bir galakside dünyadan ışık hızından daha bile hızlı uzaklaşırdı. Bundan sadece 2 saniye sonra dünyalı gözlemcilerin sizin o anda gördüğünüz galaksilerin o andaki halini artık göremeyeceği sınırlara, yani dünyanın olay ufkuna ulaşırdınız. Bunu detaylıca konuşmuştuk ama hatırlamıyorsanız şöyle düşünün. O noktadan sonra göreceğiniz galaksilerin bugünkü halini, yani sizin o anda gördüğünüz halini dünyalılar ne kadar beklerlerse beklesinler hiçbir zaman göremeyecekler. Ama dikkat edin, o noktadan sonra karşılaştığınız galaksileri dünyalılar hala görüp gözleyebiliyorlar. Ama sadece çok eski hallerinden kalma ışıkları görebiliyorlar. O anda galaksilerin sizin gözünüzün önünde saçtığı fotonlar dünyaya asla ulaşamayacaklar. Çünkü dediğim gibi artık siz dünyanın olay ufkunun ötesindesiniz. Daha yolculuğunuzda bir dakika bile dolmadan sadece 46 saniye sonunda dünyanın parçacık ufkuna ulaşırdınız. Bu büyük patlamadan bu yana saçılan fotonların dünyaya ulaşabileceği sınır. Yani dünyanın gözlenebilir evreninin sınırlarındasınız. İnsanlar o noktanın ötesindeki hiçbir galaksinin tarihteki hiçbir anından hiçbir zaman haberdar olamayacaklar. Ve evrenin genişlemesi nedeniyle her bir saniye o sınırı 20 bin galaksi daha geçiyor ve insanlara görünemez hale geliyor. Bir düşünün, dünyada geçen her bir saniye 20 bin galaksi ufkumuzdan uzaklaşıyor. O galaksilerin her birinin etrafında yüz milyarlarca yıldız, o yıldızların etrafında toplamda belki trilyonlarca gezegen var ve onlardan hiçbir zaman haber alamayacağız. Ama işler sizin için farklı. Siz über bir varlık olarak evren yasalarını ihlal edebiliyorsunuz ve yolculuğa başladığınızdan beri dünyanın değil ama sizin gözlenebilir evreninizde sizinle birlikte kayıyor. Dolayısıyla siz de o galaksilerle birlikte dünyanın gözlenebilir evreninin dışına geçtiğinizde ne olurdu dersiniz?
Hiçbir şey. Daha fazla uzay zaman, daha fazla galaksi, daha fazla evren. Ama nereye kadar? Daha önce konuşmuştuk. Evrenin toplam büyüklüğü çok farklı değerlere sahip olabilir. En iyi ihtimalle gözlenebilir evrenden sadece 250 kat büyük olabilir. Yani sizin önünüzde bu muazzam hızla 8 günlük bir yolculuk kalmış olabilir. En kötü ihtimalle ise 10 üzeri 10 üzeri 10 üzeri 122 megaparsek büyüklükte olabilir. Bu öylesine büyük bir sayı ki siz her bir saniye 1 milyar ışık yılı, hatta bırakın 1 milyarı, 1 katrilyon ışık yılı hızla bile gidiyor olsaydınız hiçbir şey değişmezdi. Evrenin ömrü boyunca gitseniz o sınırlara ulaşmanız mümkün olmazdı. Da orada bir sınır var mı? Diyelim evren gözlenebilir evrenden sadece 250 kat büyük olsun ve 8 günlük bir yolculuğun sonunda oraya vardınız diyelim. Orada ne görürdünüz? İnatla ilerlemeye devam etseniz evrenin sınırlarında ne deneyimlerdiniz? Evrenin sınırlarına yönelik bir sorgulama matematiksel olarak aslında 3 ayrı şeyi soruyor. 1. Evren sonsuz mu yoksa sonlu mu? 2. Evrenin evrensel geometrisi düz mü, pozitif bir kıvrıma mı sahip yoksa negatif bir kıvrıma mı sahip? Ve 3. Evrenin uzay topolojisi basit bağlantılı mı yoksa çoklu bağlantılı mı? İlkiyle başlayalım. Evren sonsuz olabilir mi dersiniz? Daha önceden de anlattığım gibi favori kozmoloji teorinize bağlı olarak bu sorunun cevabı biraz değişebilir. Eğer geleneksel büyük patlama yorumunda olduğu gibi başlangıç anında bir tekillik olduğunu düşünüyorsanız ve büyük patlamadan bu yana sonsuz değil de sonlu bir süre geçtiği için evrende sonsuz olamaz. Bir sonu olmak zorunda. Peki sonlu bir evrende dümdüz ilerlesek nasıl bir sınıra ulaşırdık dersiniz? Mesela bir duvara mı çarpardık? Ya da uzay zamanın dışına mı ulaşırdık? Artık o her ne demekse ve orada fizik ve mantık kuralları olmadığı için yok mu olurduk mesela? Bu sorular bir ihtimali gözden kaçırıyor. Bir şey sonlu olup da yine de sonunda bir duvar olmayabilir. Bunu şu anda bizzat deneyimliyoruz. Dünya sonsuz değil. Mesela üzerine ayak bastığımız yüzeyi sonlu bir yüzey, öyle değil mi? Yeterince çok kağıt kullanırsanız dünyanın yüzeyini boydan boya kağıtlarla kaplayabilirsiniz. Hatta sayı da vereyim, 510 milyon kilometre kare. Bu bizim için devasa ama sonsuz değil. Buna rağmen o yüzeyde bir yöne doğru durmaksızın yürürseniz, dağları tepeleri aşarsanız ve denize ulaştığınızda gemiler kullanırsanız bir noktada bir duvara çarpar mıydınız? Veya kenarından düşer miydiniz? Veya uzaya fırlar mıydınız?
Elbette hayır. Çünkü dünyanın yüzeyi sonlu olmasına rağmen sınırlı değil. Burada sonlu sonsuz ve sınırlı sınırsız ayrımını öğreniyoruz. Bir şey sonsuzsa sınırsızdır, evet. Ama sonluysa sınırlı olmak zorunda değil. Sonlu ama sınırsız yüzeyler mümkün. Bu durumda evrenin gerçek şeklini anlamak için ikinci sorumuza cevap vermemiz gerekiyor. Evren düz mü? Burada aslında sorulan şey şu. İstediğimiz uzaklıkta 3 gök cismini alıp bunları köşe kabul eden bir üçgen çizsek, bu üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olur muydu, olmaz mıydı? Yine dünya örneğimizden gidelim. Dünyada yeterince küçük bir yerde, mesela evinizin arkasındaki otoparkta kocaman bir üçgen çizerseniz ve iç açılarını ölçerseniz toplamlarının 180 derece olduğunu görebilirsiniz. Ama üçgenin üç kenarını giderek büyütürseniz dünyanın yüzeyinin kıvrımlı olmasından ötürü üçgeninizin iç açıları da giderek genişlemeye başlayacak. Mesela üçgeninizin bir köşesini kuzey kutbunda, bir köşesini ekvatorda alırsanız, diğer köşesinde yine ekvator üzerinde çeyrek daire uzakta alacak olursanız elde edeceğiniz üçgenin iç açıları toplamı 180 derece değil 270 derece olurdu. Çünkü bu açıların her biri 90 derecelik dik bir açı. Bunun mümkün olmasının nedeni dünyanın yüzeyinin düz değil de küremsi olması ve her küremsi gibi pozitif bir eğriliğe sahip olması. Hatta aynı nedenle mesela İstanbul'dan New York'a uçan uçaklar düz bir kağıt üzerinde beklediğiniz gibi dümdüz bir çizgi takip etmiyorlar. Dünya bir küre olduğu için bu iki nokta arasındaki en kısa mesafe bu düz çizgi değil. Şu şekilde kavisli bir çizgi. Bir geometrinin pozitif eğriliğe sahip olduğunu anlamanın en kolay yoluysa paralel başlayan çizgilerin davranışına bakmak. Düz bir yüzeyde paralel çizgiler sonsuza dek paralel kalır. Ama yüzey pozitif bir eğriliğe sahipse bu çizgiler giderek birbirine yaklaşır. Mesela ekvatorda 500 kilometre arayla güneye doğru iki paralel ışın gönderecek olsanız bu ışınlar dünyanın kıvrımını takip edip bir noktada güney kutbunda kesişirdi. Bunun zıttıysa negatif eğrilik. Bir at eğerini veya Pringles gibi bir patates cipsinin şeklini düşünürseniz bunların bir küreden farklı bir eğriliği olduğunu görebilirsiniz. Bunu anlamanın da yine kolay yolu paralel çizgilerin davranışına bakmak. Negatif eğriliğe sahip bir yüzeyde paralel çizgiler birbirinden giderek uzaklaşır. Ayrıca böyle bir yüzeyde üçgenin iç açıları toplamı da 180 dereceden küçük olur. Ama bakın, burada sık yapılan bir yanlış genel geometriyle yerel geometriyi birbirine karıştırma. Evrenin büyüklüğüyle ilgili videoda gözlenebilir evrenin ne olduğunu anlatırken verdiğim ormanda karanlıkta yol bulma ile ilgili örneği hatırlayın. Biz ormanın yanında ufacık olduğumuz için devasa ve yoğun ağaçlarla kaplı bir ormanda el fenerimizin ışığı sayesinde görebildiğimiz hacmi bir küre olarak algılayabiliriz. Halbuki ormana dışarıdan bakan biri onu bir küre olarak görmezdi. Daha ziyade düz bir yapı olarak algılardı. Veya tam tersi de geçerli.
Dünya gibi devasa bir kürenin ufacık bir kısmıyla etkileşebilen bizler onun bu görebildiğimiz kesitlerinin düz olduğunu sanıyoruz. Halbuki aydan dünyaya bakan biri onun bariz bir küre olduğunu görebilirdi. Yani yerel olarak deneyimlediğimiz şey genel geometriyi temsil etmiyor olabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Evrenin pozitif eğriliğe mi, negatif eğriliğe mi sahip olacağını yoksa düz mü olacağını belirleyen şey yoğunluk parametresi denen ve omega işaretiyle gösterilen bir sayı. Yoğunluk parametresi evrendeki toplam madde yoğunluğunun kritik madde yoğunluğuna oranı. Evren için madde yoğunluğu, yani birim hacme düşen kütle miktarı çok önemli. Çünkü evrenin genişlemesini ve şeklini kontrol eden ana parametrelerden biri kütle çekimi. Madde ne kadar yoğunsa kütle çekimi de o kadar güçlü demek. Dolayısıyla evrenin genişlemesi o kadar zor. Madde ne kadar azsa evren o kadar özgürce genişleyebilir demek. Kritik kütle yoğunluğu dediğim şey ise şu. Herhangi bir evren hayal edin ve bu evrendeki madde yoğunluğu öyle bir seviyede olsun ki genişleyen o evrenin genişlemesini giderek yavaşlatabilsin ama hiçbir zaman tam olarak durduramasın. Böyle bir evrende zaman ancak sonsuza ulaştığında evrenin genişleme hızı da sıfıra ulaşırdı. İşte bu kritik yoğunluk miktarı metreküp başına 10 üzeri eksi 26 kilogram, yani metreküp başına yaklaşık 10 hidrojen atomu seviyesinde. Bunun önemi de şu. Evrendeki madde yoğunluğu kritik madde yoğunluğundan büyükse evren pozitif eğriliğe sahip olacak biçimde evrimleşiyor. Yani mesela küre veya silindir gibi kapalı bir şekle sahip oluyor. Ama madde yoğunluğu kritik madde yoğunluğundan küçükse evren negatif eğriliğe sahip oluyor ve hiperbolik bir şekle evrimleşiyor. Bir eyer gibi yani. Bunlar öyle farazi şekiller de değil ha. Bu saydığım şekillerin her biri test edilebilir bazı tahminlerde bulunuyor. Mesela evren kapalı bir geometriye sahipse başta sorduğumuz sorulardan birinin cevabı şu olabilirdi. Evrende sürekli bir yöne doğru gittiğinizde diğer taraftan dolaşıp başladığınız noktaya geri gelebilirsiniz. Tıpkı dünya yüzeyinde olduğu gibi. Ama burada da oryante edilebilirlik diye ayrı bir özellik devreye giriyor. Yani eğer evrende başladığınız noktaya geri dönüyorsanız ama evren size daha önceden gösterdiğim Mobius şeridi gibi oryante edilemez bir yapıdaysa o zaman mesela evrenin etrafından dönüp aynı yere geldiğinizde vücudunuz başlangıçtakinin ayna görüntüsüne sahip olacak biçimde değişmiş olurdu. Mesela kalbiniz solda değil de sağda kalırdı. Karaciğeriniz sağda değil de solda olurdu. Ama bu yolculuğa sizinle birlikte çıkmayan diğer insanların vücut planı aynı kalırdı. Yani sizin ayna görüntünüz gibi gözükürdü. Öte yandan evren negatif eğriliğe sahip şekillerden biri olan trompete benzer bir şekle sahipse, yani bir tarafı geniş, diğer tarafı dar ise o trompetin dar olan ucuna doğru gittikçe 3 uzay boyutundan bir tanesini yitirirdik ve bu da gayet test edilebilir bir öngörü. Ama bu iki yoğunluk değeri birbirine tam olarak eşitse evrende eğriliğe sahip olamazdı. Yani düz bir evren oluşurdu. Bu durumda evren içine zoom yaptıkça veya dışına çıktıkça daha fazlasını bulabildiğiniz kübik veya dikdörtgenler prizması tarzı öklidyen bir uzay zamana sahip olabilir. Ve düz bir evrenin en önemli özelliği toplam enerjisinin sıfır olması. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var videosunu hatırlayın. Bunu orada konuşmuştuk. Peki bu şekillerden hangisi evrene en çok uyuyor dersiniz? Bugüne kadar Planck veya Wilkinson mikrodalga anizotropi sondası veya kısaca WMAP gibi görevler sayesinde yapılan en hassas ölçümlerimiz evrendeki madde yoğunluğunun tam da metreküp başına 10 hidrojen atomu civarında olduğunu gösteriyor. Yani evrenin yoğunluk parametresi, yani madde yoğunluğunun kritik yoğunluğa oranı 0.9993 düzeyinde. Hata payı ise sadece %0.0019 civarında. İşte bu nedenle evrenin düz bir geometriye sahip olduğu düşünülüyor. Yani böylesi bir evrende ne kadar uzak galaksileri alarak bir üçgen inşa ederseniz edin, o üçgenin iç açılarının toplamının her zaman 180 derece olduğunu görürdük. Ki şu ana kadar bulduğumuz da bu. Bu arada Planck görevi gibi kozmolojik gözlem görevlerinde yapılan madde ve enerji ölçümleri üzerinden bu yoğunluk parametresini hesaplamaya muhasebe yaklaşımı deniyor. Deminden beri bahsettiğim üçgenin iç açıları yaklaşımına ise geometrik yaklaşım deniyor. Bu ikisinden gelen veriler birbiriyle uyumlu olmak zorunda. Evrenin şekli bir başka açıdan da çok önemli. Çünkü kaderini, yani sonunda evrenimize ne olacağını da doğrudan etkiliyor. Mesela yoğunluk parametresi birden küçük olan bir evrende vakumun enerjisi de, yani bütün madde ve enerjiyi çıkardıktan sonra geriye kalan uzay zaman dokusunun öz enerjisi de sıfır olsaydı, yani gelecekteki bir videoda anlatacağım gibi karanlık enerji denen şey olmasaydı, böylesi bir evren sonsuza kadar genişlerdi ve belki bir noktada yırtılarak yok olurdu. Ki ilerleyen videolarda göreceğimiz gibi buna büyük yırtılma diyoruz. Yok ama vakum enerjisi olmayan bu evrende yoğunluk parametresi birden büyük olsaydı, genişleme hızı kademeli olarak düşerdi ve bir noktadan sonra evren kendi üzerine çökmeye başlardı. Bu da büyük çöküş dediğimiz büyük patlamanın tersi olan bir olayla sonuçlanırdı ve belki evren tekrar tekilliğe inerek yok olurdu. Belki de o tekillikten bir daha patlayarak büyük sıçrama denen bir diğer olayı yaşardı. Böylece evren kendini sürekli tekrar edebilirdi. Ama biliyoruz ki bizim evrenimizde karanlık enerji var ve bu evrenin davranışlarını karmaşıklaştırıyor. Bunu geçen videolarda da konuşmuştuk. Büyük patlamadan hemen sonra evren muazzam bir hızla genişledi. Sonra bu genişleme giderek yavaşladı. Ama büyük patlamadan 9-9,5 milyar yıl kadar sonra Madde yoğunluğu karanlık enerjinin baskın gelebileceği noktaya kadar düştü ve o andan beri evren giderek hızlanan bir şekilde genişlemeye devam ediyor. Şu anki hesaplamalar evrenin bu şekilde sonsuza kadar genişleyebileceğini öngörüyor. Buraya kadar konuşmadığımız üçüncü nokta ise basit bağlantılılık denen çok ilginç ve bir o kadar da kritik bir özellik. Bunu şöyle düşünün. Bir küre basit bağlantılı bir geometriye sahip. Çünkü küre üzerine çizeceğim herhangi bir halkayı büzüştürerek küre dışına hiç çıkmadan tek bir noktaya indirgeyebilirim. Ama mesela şu şekil basit bağlantılı değil. Çünkü mesela üzerine çizdiğim şu halkayı cismin dışına çıkmadan veya delikleri üzerinden geçmeden büzüştürüp tek bir noktaya indirgeyemem. Yani matematikçi dostlarım beni boğmayacaksa basit bağlantılılık bir yerde deliklilik gibi düşünülebilir. Ama onları da mutlu etmek adına şunu söyleyeyim. Her delik basit bağlantılılığı bozmuyor. Mesela kulplu bir kupa da içinde bir delik olmasına rağmen basit bağlantılı bir şekil. Ondaki bu deliğin bozduğu şey basit bağlantılılık değil de cismin tamamını sıkıştırıp kesintisiz tek bir noktaya indirgememizi sağlayan büzülebilirlik olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz contractibility diye ayrı bir özellik. Neyse, bizim için bu özelliğin önemi şu. İnternette bazı kaynaklar ve hatta bazı ders kitapları bile evrenin düz olmasının onun sonsuz olması gerektiği anlamına geldiğini söylüyor. Ama bu yanlış. Evrenin sonsuz olması için hem düz hem de basit bağlantılı olması gerekiyor. Yani basit bağlantılılık evrenimizin şekli açısından bu kadar önemli. Peki tüm bunları öğrendiğimize göre evrenin şekli ne? Çünkü 3 temel özellik üzerinden giderek size bazı geometriler verdim ama evrenin şekli bunlarla sınırlı olmak zorunda değil. Birçok farklı şekilde olabilir. Küp, küre, yumurta şeklinde, simit şeklinde, eğer şeklinde, yamuk yumuk şekillerde ve aklınıza gelebilecek diğer her türlü geometrik şekilde olabilir. Yani mesela evren illa her yöne eşit olarak genişleyerek bir küreye dönüşmek zorunda değil. Bir tarafa daha çok, diğer tarafa daha az uzayabilmiş olabilir. Ama şu anda kabul gören en yaygın kozmoloji teorisi olan büyük patlamaya ve onu destekleyen sayısız gözlemsel kanıta göre evren sonlu, muhtemelen sınırlı, düz ve basit bağlantılı. Biz onu düz olarak deneyimlemiyoruz çünkü biz o kadar küçüğüz ki evrenin sadece yerel geometrisiyle etkileşebiliyoruz. Ama şunu da unutmayın. Evrenin şekline dair bu özelliklerin bir kısmı gözlemlerden gelen belli varsayımlara da dayanıyor ve o varsayımları esneterek farklı sonuçlara ulaşmak mümkün. Kozmologlar bu alternatif şekiller üzerinde de durarak test edilebilir tahminlerde bulunmaya çalışıyorlar ve böylece statükoyu sürekli olarak sorguluyorlar. Tabii bir de ben burada hep 3 boyut üzerinden anlattım ve örnekleri de onlar üzerinden verdim. Ama unutmayın ki evren en azından bildiğimiz kadarıyla 3 uzay boyutuna ve bir de zaman boyutuna sahip. Dolayısıyla burada daha kolay anlayabilmeniz için verdiğim 3 boyutlu şekillerin 4 boyuttaki karşılığını düşünmeniz gerekiyor. Ama bunları ekrana yansıtmak biraz zor olduğundan şimdilik bu noktada bırakacağım. Sadece şunu bilin, evrenin olabileceği bütün şekillerin tam bir listesini henüz çıkaramadık bile. Matematikçiler bu olasılıklar üzerinde hala çalışmaya devam ediyorlar. İşte böyle. Evrenin gerçek şekli nedir veya zaman içinde farklı şekillere evrimleşebilir mi? Bu halen ucu açık olan ve yoğun matematiksel ve fiziksel tartışma zeminine sahip olan karma karışık bir soru. Ama bu soruya en azından nasıl yaklaşmamız gerektiği üzerine biraz kafa yorarak içine doğduğumuz bu sıra dışı yapıyı anlamaya bir adım daha yaklaşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.